Selamünaleyküm canlar arkadaşlar. Kocaeli'den Fiko dayının, tarihi eser Fiko dayının dükkanındayız. Kuşçu dükkanında. Kuşçu dükkanındayız. Bakalım salmalarda neler var. Hep birlikte bakalım. Burada bir takım Trakya var. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel bir takım Trakya var. Hastasına. Hastasına. Burada neler varmış bu salmada? Bir cicibaş limonumuz var burada. Sabuniler var. Yerli sabuniler var. Ballı var. Yine çıtır bir yerli sabuni var. Şekeri var. Ballı var. Bakın çok güzel. Flaş nasıl gösteriyor bilmiyorum. Flaş bozuyor mu renkleri? Burada. Uçurtmalık güzel kuşlar var. Mesela şu cicibaş denenir. Şu genç çok hoşuma gitti. Denenir. Burada ne varmış arkadaşlar? Buraya bakalım. Abilerim. Burada bir tane düzgün, kalemleri düzgün bir limon var. Aşağıdaki limon da dişi galiba. Taneli bir çakmaklı var. Çift tepe. Ballı var. Bu arkada bir tane ön perçem gümüş kafa kara çakmaklı var. Bunun tek gözü kapanmış ama ön perçem güzel bir kuş. Dumanlı. Fiko Baba nerede yeni kuşlar?
He?
Burada arka tepe sabuni var. Bir tane siyah beyaz
Satır bir olsun. Satır bir.
satılık değil mi?
Değil.
Menekşe var. Arka tepe beyaz var. Ön perçem yine beyaz var. Yine arka tepe beyaz var. Mis. Menekşenin güzelliğine bakın. Burada ballı var çok güzel. Aynen arka tepe orada bir tane menekşe var. Sabuni var. Yine burada yine bir sabuni olması lazım. Yine aşağıya bakayım yavruş. Aa, ballıymış. İzmitler seviyor ballısını, sarı kırını seviyorlar. Hastaları, bu işin hastaları. Burada çok güzel bir ala var. Kırmızı ala, çift tepe. Meraklısına gider. Fiko Baba yeni parti kuşlar nerede?
Arabada da indirmiyorum bunu.
Niye getirsene?
Yok. İşim var, buraya geliyor da onlar görmez.
He, anladım. Burada limon var.
Onların hepsi sarı kır.
Çok güzel bir takım limon var burada.
Bakın doya doya bakın. Bakın. Güzel beslenir yani ha. Harbiden beslenir. Kocaeli'nin vazgeçilmez kuşları. Limon, sarıkır. Burada çok güzel bir takım baska var. Dişisi sabuni, erkeği mavi. Kukuk. Kukuk bunlar, kukuk. Fiko da yere ürettiği muhabbet kuşlarının yemlerini dökmüş, artıklarını. Kuşlar yesin diye. Kuveyt miskisi var. Eskilerden şekeri var ön tepe. Kanat posta var. Burada beyaz bir bango var. Sinekli mavi var. Arka tarafta çift tepe bir mavi var. Ayna kuyruk.
He?
Güzel.
Buraya buraya.
Oraya burada şey orası.
Ne? Burçtan genç. Yavrularını araya yapıyoruz.
Bu iki yere sat. Bu iki yere.
Maşallah maşallah. Burada tarihi eserler var arkadaşlar. Sinekli arka tepe sabuniler var. Bunlar bir zamanlar çok para ediyordu. Çok.
Doğru koyayım.
Arka tepe ballı var. Arka tepe ballı var. Yine arka tepe sabuni var orada. Sineklerin güzelliğine bakın. Bunlar Niğde Aksaraylılar çok üretti. Niğde Aksaray. Çok güzelleri vardı onlarda.
Bol paçaları var.
Değil mi? Niğde Aksaraylılar çok üretti bunları. Çok sattılar. Biz fotoğraflardan görüyorduk.
Piyasası.
Yoktu elimizde. Burada arka tepe güzel bir mavi var. Denenir. Sabuni var. Bir tane kırmızı var orada. Orada gök mavi var. Erkek. Yine sinekli bir mavi var. Kırma bir kuşumuz var. Sabuni var. Sabuni var. Sinekli sabuni var. Kara duman var burada. Pullu dumanlı. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Bir takımda burada posta var. Direş postalardan. Kırçıllı direş postalardan. Fiko Baba yine Fiko Baba'nın yine kümesi tıklım tıklım dolu. Adam koşturuyor ha.
Araba da dolu.
Araba da dolu ama göremeyecek miyiz onları baba?
Araba da dolu. Kuş. Kuş bitmez bizde. Ha? Döneriz, gel göstereyim gel.
Niye buraya getirmeyecek misin?
Yok. Gidecek onlar. Paketleyeceğim onları. Gel.
Nereye paketleyeceksin anlamadım.
Diğeri paketlendi.
Satıldı mı başka yere?
Buradan açtım.
Satılmadıysa indir bunları bana. He?
Hepsi sarı kır bunların.
Allah Allah.
Hepsi sarı kır.
Ey maşallah.
Hepsi bir kümes o 24 tane. Yavrular, ciks yavrular da var şimdi. Ya kuşlara baksana.
Ballı sarı kır ha?
Bazı sarı kır.
Pamuk gibiler ama ha baba.
Çok iyi işte.
Vallahi çok güzel kuş almışsın. Burada
Bu da hep 24 tane işte. 8-15'te.
oyun var mı bunlarda?
Uçurmamışım. Ama uçuran alsın garanti işte.